Kötü insanlar yeryüzüne serpilmiş bir avuç iyi insanı sınamaya yarar. Yüreğinin sesini dinle, o gideceğin yere götürür. Ne geriye bak kızgınlıkla ne de ileriye korkuyla. Sadece etrafına bak farkındalıkla. Heyhat, mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. İnsanın kendiyle yüzleşmeye yüzü yoksa başkalarının hatalarıyla oynar, oynar durur. Görünüşe göre hüküm vermeyin, zengin bir kalp ucuz bir ceketin altında olabilir. Birlikte yola çıkmak için gereken üç şey: yürek, güven, sadakat. İnsanların ne dediği umurumda değil. Bu hayatı onlar için yaşamıyorum. Adamın nedenleri vardı, kadının beklentileri olmadı, olamazdı. Olmadı bu gidiş, sen benim dualarıma da yakışmazsın artık. Seveceksen yalnız kaldığında aklına geleni değil, hiç aklından çıkmayanı seveceksin. Herkes seviyorum der çünkü ezberlenmiştir. Sen bana seni seviyorum deme, eski kafalıyım ben, kurban olduğum de. Gözümüzden düşeni kim isterse o tutsun bundan sonra. Sitem etme, tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Yol arkadaşlarını iyi seçmeli insan. Seçemeyenlerin çoğu yol yorgunu. Dış görünüşe önem vermeyin. Zira tuz da şekere benzer. Biz geri dönemeyecek kadar ileriye gittik. Kırıldık, yıprandık, olmaz artık. Eğer ki adam bir kadına hayal kurdurtabiliyorsa o kadın onun demektir. Gurur bir yere kadar da güven bitti mi bırakın gitsin. Allah herkese mutlu olabileceği adımları atma cesareti versin.
Kim ne derse desin, görüntü düşünceden önce yer alıyor. Karamsar rüzgardan şikayet eder, iyimser değişmesini bekler. Gerçekçi ise yelkenleri ayarlar. Aklımda merak, şüphe ve saygı uyandıran iki şey var. Üzerimde parlayan gök ve içimdeki ahlak yasası. Çok özlediğin halde sarılamadığın insanlar var mesela. Bu her şeyden kötü. Eğer kirli bir ırmağı içine alıyorsan, bozulmadan kalabilmen için deniz olmalısın. Aşkın rengi mavi olsun. Sevmek ne uzun kelime, derin deniz mavisi. Deliye hazine değil, virane gerektir. Dünyada ümit bir direktir. Kadınlar aynı anda güzel, zeki, genç ve bekar olamazlar. Genç ve güzel bir kız, güzelliğini fark ettiği anda zekasını kaybeder. Derisini değiştirmeyen yılanlar ölmeye mahkumdur. Bu durum fikirlerini değiştirmeyen zihinler içinde geçerlidir. Barış içinde köle olmaktansa tehlike içinde özgür olmayı yeğlerim. İnsanları geçimsiz yapan sevgisizliktir. Birbirine düşman eden iletişimsizliktir. Güzellikten yana ne varsa yok eden, herkesin birbirinden esirgediği ilgisizliktir. Güneşi istiyorsan gölgeden çık. Bazen cevabını kaldıramayacağını bilsen de yine de gerçeği öğrenmek istersin. Üzülme, üzdükleri kadar üzülecekler. Acıttıklarından fazla yanacaklar. Kendisi artık mutlu olamayacaklar için sevdiğinin mutluluğu sevinç olur. Dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarın kaybeder. Herkes aynı fikirdeyse hiç kimse yeterince düşünmüyor demektir. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz.
Huzur doğal olmaktır. Seni mutlu eden nedenleri sonuçlandırmaktır. Seni üzen kral da olsa sileceksin ki alayına ibret olsun. Bilecekler ki kralını silen soytarısıyla uğraşmaz. Belki de insan sevilmediğinden değil, sevgisine layık biri olmadığından yalnızdır. Umutlar nerede büyürse mucizeler orada çiçek açar. Olur olmaz kişilere içini dökersen, döktüklerini toplamak yine sana düşer. Yalanla kurulan zamanla yıkılır. Bir insanın sizi ne kadar sevdiği, gösterdiği ilgiden, girdiği riskten ve verdiği mücadeleden belli olur. En büyük servetin nedir bilir misin? Gülen bir arkadaş, iyi hissettiren bir dost ve vücudundaki sihat. Aslında insan yalan söyleyerek sadece kendini kandırıyor. Çünkü yalan iki ya da üç kişilik değil, bir kişiliktir. Kaybedilen ise sadece kişiliktir. Bulutlar ağlamasaydı yeşillikler gülemezdi. Kalbin en birinci düşmanı stres ve kolesterol değil, kibirdir. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Güven silgi gibidir, her hatayla azalır. Geminin tek kaptanı olur, gerisi mürettebattır. Kalbin de tek sahip olur, gerisi teferruattır. Dürüst olduğun için kaybedebilirsin ama yalan söyleyip utanmaktan iyidir. Güzel niyetleri güzel dileklerle yüreğinizde birleştirin. Yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizle doğru şekilde paylaşın. En güzel sevgidir insan sevgisi. Sürekli söylüyoruz, anlatıyoruz, deklare ediyoruz. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diyoruz. Bundan dolayı ben hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de YouTube kanalımızdan dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen her daim Ömer Hançeri ile kalın ve sevgiyle kalın. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır.